Merhaba arkadaşlar, bugünkü etkinliğimizde mancınık yapacağız. Mancınık için gerekli malzemeler: bir mandal, bir pet şişe kapağı, bir lastik, dört beş tane kağıttan top ve bir tane silikon tabancası. İlk önce mandalı şu şekilde çıkarıyoruz yerinden. İki parça haline geldiğinde bunu ters çeviriyoruz. Şu şekilde, şuraya gelecek şekilde şunu şuraya takacağız. Ama ben takamayacağım tabii ki. O yüzden bir büyüğümden yardım alacağım. Şu şekilde mandalımızı taktık. Görüyorsunuz. Böyle. Şimdi lastiğimizi mandalımızı şuraya gelecek şekilde takacağız. Birkaç kez yapmamız yeterli. Şimdi olmuştur diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. İyi esniyor mu? Evet, iyi esniyor. Şimdi silikonumuzu yapıştıracağız. Şöyle şu pet şişe kapağını azıcık boşluk kalacak şekilde şuraya yapıştırıyoruz. Ben çok fazla sürmemişim. Şöyle birazcık tutuyorum. Kapağımızı mandalımıza yapıştırdık. Şimdi atış işlemine başlayacağız. Çok da uzağa gidiyor. Yükseğe de çıkıyor. Bu mancınık iyi olmuş. Bu arada arkadaşlar, beni izlediğiniz için size hepinize çok teşekkür ederim.